Saffet Deniz okuldan geldi mi?
İrfan, yetişemedin mi? Eda aramış zaten Funda'yı. Ah be aslan. Ah be koçum. İrfan, orada mısın?
Benim Deniz'i görmem lazım Saffet. Ben eve doğru gidiyorum şimdi. Bir beş dakikada olsa bana getir ne olur.
Tamam.
Saffet! Deniz'i çağırsana bak, sıcak sıcak yemeğe bayılıyor.
Funda. İrfan Deniz'i görmek istiyor. Eda gelirse parka gittiler de bir şey uydur. Tamam.
Saffet Eda'ya sormadan olmaz. Canıma okur.
Ya neyini soracağım? Adam çocuğunu görmek istiyor.
Saffet işler değişti artık. Evlendiler, aile kurdular. İrfan'ın uzaklaştırma kararı var. Yarın öbür gün Eda bir babalık davası açmak istese o zaman ne olacak? Hiç düşünüyor musun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Kalbim acıyor, anlıyor musun? Kalbim acıyor. Ya kendini bir kere şu adamın yerine koysana ha. Bir kere.
Burası kek kokuyor.
Anladım İrfan'a acımıyorsun. Şunca az düşün bari. Aslanım, babana gidelim mi ha? Ne dersin?
Gidelim.
Hadi beş dakika gidin.
Hadi hadi.
Ya keki unuttunuz.
Gel ben giydireyim sana.
Oğlum nasılsın bebeğim? Enişte.
Bay bay.
Nereye yakışıklı?
Park, parka gidiyoruz.
Enişte başka bir yere gitmediğinize emin misin?
Yok canım, nereye gidebiliriz?
Enişte. Oğlum enişten yanlış anlamış. Gel seninle evde konuşalım biraz.
Babama gideceğim.
Şimdi olmaz bebeğim. İlk önce babanla benim bazı konuları konuşmamız lazım. Sonra belki birlikte gideriz, olur mu?
Tamam, konuşuruz.
Teşekkür ederim anlayışlı boncuğum.
Babama gideceğim ama değil mi?
Şimdi değil anneciğim. Önce her şeyi konuşalım. Ondan sonra tamam mı? Ne olur inat edip beni üzme.
Hocam neredesin sen ya? Arıyorum açmıyorsun. Ne oldu, ne bu hal?
Neler neler oldu. Neyse boş ver. Saffet birazdan Deniz'i getirecek. Moralim biraz düzelir.
Eda bahçenin çeşmesi bozuk diyordu. Ben bir ona bakayım.
Ha. İşte böyle. Neyse Deniz gelene kadar ben üstüme değiştireyim.
Efendim Saffet, geldiniz mi?
İrfan. Boşuna bekleme abi. Eda ile Egemen geldi, çıkaramadım. Ne olur kusura bakma ya.
Ne oldu? Ne oldu hoca? Ya, ya hoca ne oldu? Hoca?
Deniz'i göreceğim.
Git buradan.
Benim Deniz'i görmem lazım Eda.
Sen şunları al bakalım. Tak bakalım.
Sen bana oğlumu göstermeyecek misin? Sonsuza kadar benden kopartacak mısın yani? Bileyim, ona göre davranayım.
Uzaklaştırma bitene kadar görmeni istemiyorum İrfan.
Ben oğluma sekiz yılımı verdim Eda. Sekiz yıl. Canımı verdim ona, biliyorsun. Bu mu yani karşılığı? Sen Deniz'e nasıl yapıyorsun ki bunu? Deniz!
İr İrfan.
Oğlum!
İrfan.
Ya yürü git! Sen zırt pırt gelemezsin bu eve, anladın mı?
Bırak! Bırak! Sizin evliliğiniz eviniz de başınıza yıkılsın. Ben oğlumu istiyorum.
Mahkemeye giderim, velayeti alırım. Çocuğum bile diyemezsin İrfan.
Egemen gir içeri, Egemen gir içeri. Deniz duyacak.
Bacanak yapma, yanarsın.
Yeni bir hayat kurmaya çalışıyoruz, görmüyor musun?
Kurarsan kur. Ben oğlumu istiyorum.
Yeni hayatımızda sen yoksun İrfan. Eğer Deniz'i bu kadar düşünüyorsan git buradan. Git. Velayet karıştırma şimdilik.
Niye karıştırmayayım ya?
Oğlum. Ne izliyorsun anneciğim?
Hiç. Odamda izleyeceğim.
Bir şeyler döndüğünü hissediyor. Duymuş mudur acaba?
Abartma canım. Duysa anlardık.
Karışma demedim mi sana? Nikah kıyıldı, evlendi. Bitti Saffet. İrfan da hayatına devam etsin.
Sus. Allah aşkına sus, senden nefret edeceğim. Adam ölse yasını tut artık. Benim içim kaldırmıyor bunları, kaldırmıyor.
Saffet.
Ya böyle apar topar oldu. Kusura bakmayın ama zamanla her şey düzelecek. Elimden geleni yapacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Ayrıca teşekkür ediyorum. Yani her şey için.
Ya bir tebrik bile edemedik. Neye uğradığımızı şaşırdık. Allah mesut etsin. Çok sevindik.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Ee, ya bundan böyle maddi manevi yanınızdayım. E bir bebek geliyor değil mi? Yani bir sıkıntı olursa haber verirsiniz. Bundan böyle arkanızda ben varım.
Sağ olun.
Ne demek? Görüşürüz bacanak.
Görüşürüz Egemen.
Görüşürüz.
Ya bu Funda ne içten bir kız ya. Çok cici, samimi. E Saffet de alışacak belli ki. Ne yapıyor o? Ömrünü mü çürütüyor fabrikada?
Ömür çürütmüyor Egemen. Sigortası yatıyor, ekmeğini kazanıyor.
Ya sen böyle yorulacaksın biliyor musun? Bak, bak ben diyorum ki yani birini mi tutsak ha yatılı? Ne dersin?
Ha, bütün meseleler bitti, eve yabancı kadın almak kaldı. Yok canım, ben almayayım.
Benim için bütün meseleler bitti. Sana bakabiliyorum. Senin yanındayım. Oğlumun yanındayım. Ya hallederiz her şeyi.
Egemen. Egemen.
Hı.
Deniz bizi böyle görürse kafası alt üst olur. Dikkatli olalım.
Ya acaba söylesek mi çocuğa? Biz neyi saklıyoruz ki?
Ne saçmalıyorsun sen Egemen? Öyle pat diye söylenir mi? Delirdin herhalde. Ya her şey apar topar oldu. Ben bile daha kendime gelemedim. Önce bir pedagoğa gidelim. Bir yol yordam göstersin bize. Doğru cümleleri kurmak çok önemli Egemen.
Abartıyorsun. Ya gerçekten abartıyorsun. Ben Deniz'in yaşındayken babam gelse, sen benim oğlum değilsin dese, yemin ediyorum sitenin meydanına çıkarım, zil takar oynarım.
O sensin. Deniz'in babası İrfan.
Deniz'in babası benim. Sen önce o dilini alıştırsan iyi olur.
Benim neye alıştığımın hiçbir önemi yok Egemen. Ben Deniz için ne iyiyse onu düşünüyorum. Bence sen şu bencilliğinden vazgeçip baba olmayı öğren.
Ya tamam. Pedagog lazımsa en iyisini bulur, konuşuruz. Sen nasıl istiyorsan, ne istiyorsan, ne zaman istiyorsan öyle olacak. Söz veriyorum.
Söz veriyorsun.
Hı.